Daha önce paylaştığım bir sorunun çözümü. Evet. AX ışını, AY ışını ve sırasıyla açının kollar üzerinde alınan B, C, D, E noktaları. AB uzunluğu 5 birim, AE uzunluğu 12 birim olduğuna göre ve açının kollarının açıklığı da 30 derece olduğuna göre BC artı CD artı DE doğru parçasının uzunluklarının toplamının alabileceği en küçük değer nedir? Evet, B noktasının AY ışınına göre simetriğini aldık. Yani şu uzunluğu, BC uzunluğunu B üssü C uzunluğuna taşımak istedik. Sonra B üssü noktasının AX ışınına göre simetriğini alabilmek için bir dikme çizdik. Kime? AX'e. Evet. 30 dereceydi. 30 derece simetriden dolayı 60 oldu tamamı. B üssünün simetri B2 üssü ise 60 ise burası da 60 oldu. Şimdi bu uzunluklarda sırasıyla AB kime eşittir? A, B üssüne simetriden dolayı bakarsak görüyoruz. Ve aynı zamanda AB üssü de AB2 üssüne eşittir. Çünkü B2 üssü de B üssünün simetriğidir. 5 birim, 12 birim, 30, 60 daha 90, B2 üssü AE bir dik üçgen ve BC artı CD artı DE uzunlukları toplamının alabileceği en küçük değer B2 üssü E uzunluğu kadar olur ki o da 13 birimdir. Çünkü iyi bakarsak B ve E noktalarının yeri sabitti. Çünkü 5 birim A uzaklığı, A uzaklığı 12 birimdi. Ancak D ve C'nin yerleri sabitlenmemişti. Çünkü Ay olan uzaklığı verilmedi. O zaman C, C üssü yerine gelirse, D de D üssü yerine gelirse, dikkat edersek bu üçünün toplamının alabileceği en küçük değer şu şekilde bir doğrusal oluşturmasıdır. Aynı doğru üzerinde olmalarıdır. Kırık çizgi daima kendini çevreleyen Kırık çizgi bir doğru parçasının uzunluğu kendisini çevreleyen kırık çizginin uzunluğundan küçüktür. Bu mantıkla üçü de doğrusal olmalıdır ki toplam en küçük olsun. Yani sonuç olarak bu toplamın en küçük değerini alabilmesi için C noktasının C üssü konumuna, D noktasında D üssü konumuna gelmesi gerekir.